Gel. Gel, gel. İyi misin?
Oğlum, bu ne hal böyle, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben odama gideyim dinlenmeye biraz.
Tamam çocuğum, tamam.
Sen içeriye gir, ben sana her şeyi anlatacağım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Bir an oradan çıkamayacağız diye düşündüm.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de öyle.
Söylediklerinde ciddi miydin sen peki? Yani o adamlara işle ilgili söylediği şeyler. Sen öyle bir adam mısın gerçekten?
O yok, yok canım. Ben sonuçta karısı edebiyat öğretmeni. Kendi halinde bir iş adamıyım yani.
Yarınki teklifin geçerli mi peki hala? O zaman yarın sabah gel beni al.
Ben yatayım artık. Bugün ne yorulduk. Vay be ne geceydi. Hadi iyi geceler.
Nazlı bir gel bakayım sen şöyle. Sizinle bir konuşacaklarım var benim.
Anneciğim sen çok yorulmadın mı? Bayağı koşturduk bugün. Sabah konuşsaydık.
Bana yalan söylediniz yani. Savaşta sevgilisiniz öyle mi?
Anneciğim özür dilerim. Alıştıra alıştıra söyleyecektik.
Sen Selin, sen de Ali ile sanki sevgili gibisin. Etrafında böyle fıldır fıldır dolandığına göre.
Söyle madem.
Anne ben Ali ile evliyim.
Ne diyorsun sen Selin? Şaka mı bu? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne evliliği?
Sakin sakin konuşuyorduk.
Ya Allah'ım ben nasıl bir anne olmuşum böyle? Etrafımda olan her şeye izin mi verdim ben sizin böyle?
İzin vermedin ki. Yani ben izin istemedim. Gittim gizli gizli evlendim. Sen sonradan kabullendin.
Kabullendim ben. Peri sen de sevgilin var değil mi? Düşüp bayılacağım şimdi burada ben. Hadi kalkın gidin yatın. Hadi, hadi iyi geceler. Ben bunları biraz sindireyim. Sindirmeye ihtiyacım var.
Sabah kurabiye yapsana.
İyi geceler.
Yemek hazır.
Uzak dur benden Haluk, ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum, makarna yaptım senin için. Aç.
Haluk uzak dur benden dedim, lütfen yalvarırım dokunma bana lütfen.
Hayır duramam, seni bırakamam, kusura bakma.
<laughs> Lütfen uzak dur. Dokunma bana lütfen.
Aç açına olmaz.
Haluk lütfen. Yapma ne olur.
Ne oldu? Ne var?
Birden garip bir şey oldu yani. Bir şeyi hatırladım gibi sanki. Sen yani böyle yemek yapmışsın daha önce. Ama ben oradan gitmek istiyorum ya ama gidemiyorum gibi. Çok korkuyorum gibi. Allah Allah.
Aa dur ben anladım dur şimdi. Niye öyle düşündüğünü hissettiğini anladım. Bizim bir tane dağ evimiz vardı. Ben sana daha önce orada yemek yaptım hem de makarna. Ama sen orayı hiç sevmedin. Yani sevmezdin. Anladın mı? Sen boş ver şimdi, düşünme bir şey. Zamanı gelince her şeyi zaten hatırlayacaksın tam olarak. Hoş geldin. Sen bence benim aşçılığımı hatırla. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.